Evet. Size bugün almış olduğum çok güzel bir şöyle bir cüzdanım vardı. Artık özelliğini kaybetti, şuraları gevşedi diye kendime yeni bir cüzdan aldım. Prada marka. Şu şekilde kutu açılışı yapayım sizlere. Şöyle. Adamlar ne süslemiş bunu ya. Şu şekilde. İçinde bir tane kart gibi bir şey var. Bu neyse artık. Prada'nın Milano, İtalya falan. Zip kodunu, posta kodunu falan yazıyorsun işte. Değişik bir şey. Şöyle el bezi gibi bir şey yapmışlar. Nemlendirici. Şurada bir tane, yani buraya para gibi bir şey koyuyorsun. Şöyle kibar bir şey işte yani. Gayet şık bir cüzdan. Paramız oldukça içine koyacağız. Kartlarımız oldukça içine koyacağız. Ama beğendim. Eskisiyle hemen hemen aynı sayılır. Gayet şık.